Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'de Kazakistan'la Bozkurtistan formlama serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde yapacağımız şeyler, öncelikle birazcık yatırım yapacağız. Ardından şurada gördüğünüz gibi Türkiye ve İran bayağı uzun bir süredir savaşıyor. Ve ikisi de ekonomik olarak çok kötü düşmüş durumda. Biz bugün İran'a saldırıp alacağız. Ayrıca Afganistan'ı da alacağız. Evet, ama öncelikle hedefimiz bol bol araştırma yatırımı yapmak. Çünkü şuradan teknoloji seviyesi olarak baktığınız zaman 0.75 iken birinci, bizim seviyemiz 0.48, yani mağara devrinde yaşıyoruz. Evet, öncelikle biraz tur atlayıp paramızı 250 bine bir çıkartalım. Ardından yatırımlara başlayabiliriz. Evet, çıkarttık. Bu nedir? Rusya bizi çağırıyor. Savaşa gitmiyoruz. O zaman artık yavaştan evet yatırımlara başlayalım. Şöyle araştırmayı fullledim. Şöyle burada da 24 binlik board'umuz var. Hızlıca tur atlama şeyine koydum. Yaklaşık paramız bir 150 binlere düştüğünde durduracağım. Puanlarımı vereceğim. Ardından devam edeceğim. Bu arada bu araştırma yatırımını yaptıktan sonra gelirimiz de fazlasıyla artacak. Bu arada Rusya Amerika ile de savaşa girdi. Rusya çok kaşınıyor. Şöyle bir bakalım hatta. Ne durumda? Garip yani. Niye Amerika ile savaşa girdi ki? Dünyanın birinci gücü mü? Hayır. Amerika birinci büyük ihtimalle. Evet. Yani garip. Neyse, biz devam edelim yatırmamıza. Şu şekilde. Astana'ya odaklanıp. Evet, paramız 150 bin oldu. Durduralım. 13 tane gelmiş. Hepsini araştırmaya vereceğim. Evet, bir tane kaldı. Onu da yönetime veririm. Çünkü yönetim de çok masraflı bir iş. Toprakların büyüklüğü arttıkça yönetime harcanan para da doğal olarak artıyor. <clears throat> Şimdi evet, araştırmaya devam ediyoruz. Şu anda merak ediyorum kaç paramız olacak. Yatırım, daha doğrusu gelirimiz kaç para olacak yatırımlardan sonra. Çünkü genelde fazlasıyla artıyor gelirler. Evet, durduralım bakalım. Ve 21 binlik bir gelirimiz var şu anda. Yatırımlardan önce yaklaşık bu 11-12 bin civarındaydı. Hemen paraları şu şekilde yönetime veriyorum.
Çok iyi. Rusya ne durumda o sırada? Herhangi bir gelişme yok. Evet. Ardından birazcık daha tur atlayıp bir de hazır elimizdeymişken bence bir normal yatırım, ekonomi yatırım yapalım. Bu bizim için çok iyi olur. Ama onun için çok para biriktirmeyeceğim. 200 binlik bir yatırım yeter. 200 dedim ama 250 orada artık. Artık yapacak bir şey yok. Yatırımları fullledim. Güzel. Hızlıca tur atlamaya koyalım yine. Hatta o tur atlarken biz de bence dünyada ne oluyor ne bitiyor bakalım. Evet, Türkiye-İran savaşı devam ediyor sanırım. Aynen. Orada bir isyancı çıktı. Söndürüldü. Birleşik Krallık Savaşı ne oluyor? Devam. Herhangi bir gelişme yok. Amerika ile Rusya ne durumda? Onda da bir gelişme yok diye gördüm. <clears throat> Bakalım dünyada başka ne oluyor? Burada Afrika'da Tanzanya biraz büyümüş. Şu bölge karışmış gibi. Hangi devlet bu? Portekiz Afrika'ya saldırmış. Koloni yapmış kendine. Başka da şu anlık bir şey göremedim. Şurada bir savaş oluyor hazırda. Sanırım bakıyorum. Evet, Romanya ile sanırım Yunanistan savaşıyor. Hatta durdurup bakabiliriz şöyle. Evet, Yunanistan savaşıyor Romanya ile. Şuraya Amerika bir çıkartma attı bu arada, gördüm onu. 48 binlik bir orduya çıkartma attı hem de. Ama Rusya hemen oraya ordularını getirdi. Evet, biraz daha getiriyor büyük ihtimalle. Şöyle durduralım yatırımlarımızı. Hemen dur, sonlandıralım. Evet, gayet güzel. 25 binlik bir gelir ordu. Ve bizim şeyimiz kaç oldu? 250 binlik de bir ekonomimiz var. Gayet iyi. Bakalım şu çıkartma ne durumda? Evet, Rusya'nın getirdi ordular. Amerikan içinden geçti, evet. Ama hala orada direniyor. Ve bitti. Şu anda biz altın çağımızı yaşıyormuşuz. Güzel. Şöyle bakalım. Birinci 0.78, biz 0.69. Birinci olana kadar yatırım yapacağım bu arada. Çünkü birinci olduğumuzda gelirimiz de ona göre fazlasıyla artmış olacak. Evet, hemen başlatalım. Çok iyi.
Şu anda yatırımlar oluyor. Güzel. Şimdi dünyada ne oluyor bakalım. Evet. Bu savaşlar devam ediyor. Amerika başka bir çıkartma atmadı. Biraz da doğusuna bakalım Rusya'nın. Evet, doğuda da sorun yok. O zaman şimdi biz savaş planı yapalım o sırada. Öncelikle burada bence ilk hedefimiz dediğim gibi, az önce dediğim gibi İran ve Afganistan. Ama ilk İran. Çünkü İran fazlasıyla güçsüz durumda. Hatta ikisine birden bile savaş ilan edebiliriz. Bu arada bizim yatırımlar bitti. Şöyle durduralım. 29 binlik bir gelir ordu. Çok iyi. Yanlışlıkla yeniden başlattı. Duramıyorum. Tamamdır. Hemen bunları yeniden yönetime verdim. Bundan sonra geri kalanı da üretim gelirine vereceğim. 30 bin oldu gelir. Şu an dünyanın üçüncüsüyüz. Gayet iyi. Rusya hala savaşta mı ikisiyle de? Evet. Kaç ekonomisi var? 295 bin düşmüş ekonomisi. Güzel. Bakalım İran ekonomisi kaç kaldı? 47 bin. Peki. Ve Türkiye ile barışmış İran. Bakayım, evet. Şuradan bir toprak mı almış? Hayır. Türkiye toprak kaybetmiş. Tek bir toprak kaybetmiş ama sanırım yok. İki toprak kaybetmiş Türkiye. Evet. O kadar savaşlara demek ki pek bir işe yaramamış. Bize şimdi İran'ın hangi toprakları lazım? Şuradan bulabilirim. Bulursak yerine güzel olacak. Nerede? En üstlerdedir. Evet, burada. İran'ın doğusunun, pardon, kuzeyinin hepsi lazım. Evet. Hemen ordularımızı getirelim. Kaç ordumuz vardı bizim? 24 binlik bir ordumuz var. Kaç sınır var? Yaklaşık olarak 1, 2, 3 sınırımız var. Her sınırda bir 8 binlik bir ordu yolluyoruz. Şöyle. Evet. Aynen öyle, tamamdır. Bir yandan da buradan da ordu basalım. Çünkü 8 binlik ordular İran'a yetmez yani. İran güçlü bir devlet sonuçta. Ne kadar o kadar savaşmış olsa da gücünü kaybetmemiştir diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha devam edelim.
Tamamdır. Ordu'a geldikten sonra sorunumuz çözülmüş olacak. Nerede kaldı bunlar? Hadi hızlı hızlı. Evet, geldiler. Kaç ordumuz var orada? 30 küsür binlik bir ordu var. Bu bize yeterli olur. Ve başlattım savaşı. Ah. Umarım güzel geçer. Bu arada gerekenden fazla toprak almayacağım bu savaşta. Oraya şey yapabiliyormuş. Saldırılabiliyormuş. O kötü oldu. Tamam, sorun yok. Hallederiz. Şu şekilde. Asker alma yap. Saldır. Aynı şekilde asker alma. Saldır. Şöyle asker alma. Saldır. Ve yine asker alma. Saldır. Tamam. Sorunumuz çözüldü. Gayet güzel. Şu an topraklarda daha herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bakalım. Evet, Tahran'ın sınırlarına kadar geldik. Orada bir saldırıyla karşılaştık. Sorun yok. Güzel. Sanırım bu tur Tahran'ı alıyoruz. Ne kadar ordu sayımız düşse de hala çok sağlam ordular var. Aynen öyle. Hatta şunu böyle bölelim. Evet. Güzel. İyi ki oraya ordu yollamışız. Evet. Gayet mükemmel. Şimdi bu orduya bölelim. Şöyle. Bunu da bölelim. Bundan sonra da bir sorun yaşayacağımızı ben sanmıyorum. Oraya bir çıkartma geliyor. Hemen şöyle yapabiliriz. Evet. İyi ki gördük onu. Tamamdır, sorun yok. Çıkartmayı da bu şekilde engellemiş olduk. Aynen öyle. Hemen engelleyelim o çıkartmayı. Oraya ordu yollamıştık. Evet. Orada bir direnişle karşılaştık. Ama bence sorun yok. Bizim büyük ordular hep güneye kaymış durumda şu anda. O biraz sıkıntı oluyor. Yani çünkü batıda direniyor şu an.
Batı direnmesi de sorun yani. Şöyle bölelim. Güzel. Orada biraz bekleyeceğiz şu anda. Gayet iyi. İran başka bir saldırıda bulunmadı. Evet, başarılı başarılı, güzel. Şu anda çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Bunları şunu şöyle bölebiliriz. Tamamdır, mis gibi. Ve bitti bitecek. İran'ı sanırım artık bitirdik diyebiliriz. Şu şekilde. Eğer bu Türkiye saldırılar zaten başarılı olursa İran artık bitti gibi bir şey. Ki büyük ihtimalle olacak. Aynen öyle. Şöyle. Hepsi başarılı. Değil mi? Evet. İran'ın güneyini tamamen bitirdik şu anda. Şöyle. Güzel. Bir tek şurada birkaç tane toprak kaldı. Onları da alırız. Bakıyoruz hemen. Evet. İran'ın bu toprağı da alınca kuzeybatısını da neredeyse bitirmiş olacağız. Nereye gittik yanlışlıkla? Evet, şöyle. Son topraklar bitti bitecek ve gayet güzel. Bu toprağa nasıl geçeceğiz? Şuradan Türkiye'den geçiş izni almamız lazım. Büyük ihtimalle verir. Şöyle. Verdi. Hemen oraya değil. Evet. Hızlı biçimde. Güzel. Çok iyi. Şimdi bize hangi topraklar lazım? Önce bir ona bakayım. Sadece şu yukarıki tarafı lazım. Tamam. Şu şekilde. Güzel. Hop. Ben bundan yukarısını alıyorum. Biraz fazla alıyor olabilirim. Ama o kadar da olsun yani. Umarım hepsini alabilirim bu arada. Ben alıyorum falan diyorum da. Şöyle bakalım. Neredeyse sanırım alıyorum, evet. Zaten geri kalan topraklar önemsiz topraklar. Geri kalanıyla bir şey yapabiliyor muyum? Şöyle bir de tazminat alalım. Tamamdır.
Güzel. Gerekli bir toprak var mı şu an İran'dan? Bakalım doğru almış mıyız? Yok. Birkaç tane de toprak dediğim gibi fazladan almışız. Evet, bu videoyu artık diyorum burada bitirebiliriz çünkü video uzadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.